Ne zamandır video atmadığım hakkında kesinlikle bir bilgim yok ama özür dilerim. Bugün bomba gibi video geliyor. Çok hızlı konuştum. Ben hızlı konuştum da böyle nefes nefese kaldım. Ee, bugün bisikleti yıkayacağız. Oo. Evet, bugün cuma. Enseyi kapayın. Yoksa vururlar. Perox'u da gördünüz. Bugün bisikleti yıkayacağız. Yani fıs fıs fıslayacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Ezan da okunuyor. Bismillah deyip başlıyoruz. Evet, diğer un daha zor. Bunda full köpük atıyor. Dün arkadaşlar silmiştim bisikleti. Yine aynı şekilde Asperox'la. Ee, çok karanlık çıktığı için atamadım. Ve şu anda gördüğünüz üzere gövdeyi siliyorum. Gövdenin üstündeki bütün, bütün aynen. Bütün pislikler şu anda gitti. Asperox'u seviyorum. Yani kullanışlı bir şey. Ayaklarımızı da silelim. Ayaklarımız çok pis. Bu arada. Kayıttayız. Ve arkadaşlar bez daha deminki bembeyazdı. Şu andan itibaren bez simsiyah oldu. Şöyle iyice araları siliyoruz. Yani bu küçük masraflı bir temizlik aslında. Yani bazıları gidiyor işte şeyde yıkıyor, petrolde yıkıyor. Ama biz evde kendimiz yıkıyoruz. Ne gerek var o kadar para vereceğim. Yani şöyle işte siliyoruz. Ne var? Şöyle abi. Aha da böyle araları parmağımızla alıyoruz yani. Elim kolum varken bu arada arkadaşlar köpük bırakmayın. Bırakırsanız e, paslanır. Pas yapar. Görünüş çirkinliği yapar. Haberiniz olsun.
Evet abi. Şu anda gövdemiz de tertemiz olduğuna göre artık önleri alabiliriz. Maşa. Maşalara da arkadaşlar güzelce sıkın. Ön gövde. Maşaya, ön gövdeye sıkın abi. Yani bisikletinize böyle güzelce bakıyorsunuz. Yani ve şu Asperox'ta çok pahalı bir şey değil. Ben bunu on beş yirmi lira falan biliyordum. O yüzden bir gittim, adam dedi on üç lira. Yok artık dedim. Ve ben şu anda bir haftadır bisikleti o kadar siliyorum ki hala bitmiyor yani, şu kadar kaldı yani, bu da bana bir hafta ancak yeter. Maşayı da güzelce siliyoruz. Tertemiz bisikletimiz oluyor. Evet. Şimdi şu, şu kısma maşalığa sıkacağım. Oraya da sıkalım. Ön tarafı mahvolmuş. Ama burayı çok sıkmayalım çünkü gidemeyiz. Çok derinlere. Ve gidemedik. Burada sıkışıyor zaten. O maşa. Onu sileriz yani bir şekilde artık. Abi ön maşayı da siliyoruz. Koltukları da silmiş şöyle. Boruyu. Tamam, şimdi sildikten sonra şu anda köpüklü yerlerini siliyorum. Şu, şu, yani kirli görüntüsü gitti. Bunu söyleyebilirim.
Bitti. Ne hali? Şimdi kamerayı elime alacağım. Neden elime alacağım? on sekiz dakikadır şurayı siliyorum. Bisiklet siliyorum. Şimdi bisikleti göstereyim. Keşke size önceki halini çekseydim. Bu arada şu Asperox kirliliği çıkarttı yani. Gördüğünüz üzere. Yani şimdi elcikleri sileceğiz. Şu bezin haline bakarsanız. Yani işte bezin hali. Şimdiki elcikleri sileceğiz. Elcik, elciklere de Asperox'ları bir sıkıyorum. Elcikleri ve siliyorum. Ve şimdi karşılaştırma yapacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Şunu da sileyim. Şurayı da sileyim. Tekrardan. Bir şu elciye bakın. Bir de şu elciye bakın. Hangisi daha temiz? Tabii ki bu. Kayıp. Bunun sibobu burada. Şunu şöyle alacağım. Şöyle. Şu iyi. Sen şunu aldık. Buraya takıyoruz. Şu an tek elimde. Sibop tek elimde. Şey var. Olmuyor. Takıyorum. Orada çok sıkı takmayın. Yani çıkmıyor zaten. Şu anda gördüğünüz gibi şu iyidir. Siz bunu akşam göreceksiniz. Ne zamandır bu sibopları takmıyordum. Bunu da takıyorum. Bunu da takalım. Ha, ön sibop bozuktu arkadaşlar. Ön sibop yeri bozuktu. O yüzden bu girmiyor. Ön sibop bozuk.
Yani bu her türlü düşer. Bakın. O yüzden ben sibop takmıyorum. Ama gidip sibop alabilirim yani, onun da videosunu çekeceğim. O yüzden bu sibobu yani takmıyorum, bu öyle dursun yani, zararı yok bana. Zararı da yok, yararı da. on beş lira verdim ben bu ikisine. İkisinin toplamı on beş. Tanesine kadar yani. Yani tanesi işte yedi buçuk lira. Bir tanesine yedi buçuk lira veriyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırıl pırıl ettik. Pırıl pırıl ettik bisikleti. Pırıl pırıl. Gördüğünüz gibi zaten asperox sargıcı böyle işe yarıyor. Neyse arkadaşlar kanalıma Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.